Arkadaşlar bugün bu küçülme iksirini içeceğim ve Tarık'ın evine gireceğim ve Tarık'ı trolleyeceğim arkadaşlar. Çok pis bir şekilde trolleyeceğim hatta.
Aşkım günaydın. Kahvaltın hazır.
Örümcek kız çok teşekkür ederim. Şimdi tokum. Ben yemek yemeyeyim, tamam mı? Bir iki saat sonra yerim, olur mu?
Olur aşkım, tamam, nasıl istersen. Dur buzdolabına kaldırıyorum.
Tamam, ben şimdi dışarı çıkıyorum. Daha sonra haberleşiriz. Görüşürüz örümcek kız.
Görüşürüz aşkım.
Şimdi arkadaşlar Tarık'ı trollemek için sabırsızlanıyorum. Ahmet, örümcek çocuk.
Şimdi örümcek çocuğa gol attım.
Gol mü atacaksın? Hayır, sen bana gol atamazsın. Çekil Ahmet, ben atarım ona, sen merak etme. Gel bakalım buraya oğlum. Hop, gol! Tekrar yapalım, haksızlık. Yo, hiç de haksızlık olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu küçülme iksirimizi içiyoruz. Tamam, içtik. Evet, yeterince küçüldüm arkadaşlar. Baksanıza mini minnacık oldum. Şu halime bakın. Karınca gibiyim valla. Bakalım Tarık evinde mi? Evet arkadaşlar evinde, bakın televizyon seyrediyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar onun evine girmenin bir yolunu bulmam lazım. Nereden girebilirim? Buradan girebilirim aslında. Şöyle arkadaşlar tünel açmaya başlayalım. Tamam tamam. Ufaktan tünel açmaya başladım Ferited ailesi. Çok ufak bir tünel açacağım ve o tünelden gireceğim. Eyvah, sıkışıyorum. Şöyle. Tamam. Tamamdır arkadaşlar, Tarık'ın evine girdim. <laughs> Köstebek gibi tünel açtım. Tarık gene televizyon izliyor ya. Çok miskin bir adam arkadaşlar Tarık. Şimdi yatak odasına girmem lazım. Yatak odasına girip arkadaşlar yatak odasında yatağının altına gizli bir şehir kuracağım. Kendime karargah yapacağım. Buna da nereden girebiliriz? Şuradan girebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Tünelimizi açalım. Şöyle. Şöyle. Ya Tarık'ın evini de delik deşik ettim arkadaşlar ya. Tamam. Şu anda Tarık'ın odasındayız. Şimdi Tarık'ın yatağının altına gireceğim arkadaşlar ve oraya kendime bir tane base yapacağım. Allah Allah. Evin bir yerinden soğuk geliyor ama çözemedim. Nereden geliyor bu soğuk ya? Soğuk hava geliyor. Üşüyorum. E kaloriferler de açık. Allah Allah. Kapıdan mı geliyor? Aa, ne olmuş buraya? Olamaz. Bir tane fare duvarımı kırmış. Evimde bir yerlerde fare olmalı. Allah Allah. Demek ki soğuk buradan geliyor. Ben de diyorum niye üşüyorum? İdareten kapatalım da yarın da fare ilaçlamayı çağırırım. Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım, bu ne ya? Evimi fareler basmış. Umarım Tarık anlamamıştır arkadaşlar. Bu arada burası benim fakirhane. Size tanıtayım arkadaşlar. Bakın Tarık'ın tam yatağının altındayım şu anda. Böyle ufak bir yer yaptım kendime. Ne olur ne olmaz. Eğer Tarık beni kovalarsa buraya gireceğim arkadaşlar. Tarık beni burada hayatta bulamaz. Hayatta. <laughs> Ne yapsam kendime? Buraya ufak bir ev yapacağım arkadaşlar. Ev için bloklarım da hazır. Şöyle arkadaşlar evimizi yapmaya başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradan üç blok bırakayım. Buradan da üç blok. Şöyle. Şöyle. Ufak bir ev yapacağım arkadaşlar. Çok da büyük bir eve gerek yok. Kafamı sokabileceğim bir yer olsun yeterli arkadaşlar. Fazlasında gözüm yok. Çok mütevazi, çok cömert bir insanım biliyorsunuz ki arkadaşlar. Takdir edersiniz ki. Öyle o yüzden ne bileyim malikaneymiş, yok efendim villaymış, yok efendim saraymış. Hiç öyle şeylere gerek yok. Kendime çok ufak bir ev yapacağım arkadaşlar. Yaptık evimizi. Şöyle evimizin kapısını da yapalım. Ben bu kapıdan geçebilir miyim? Geçemiyorum. <laughs> üç blok yapmak zorundayım. üç blok olunca geçebiliyorum. Tamam. Arkadaşlar minik ev yapmak ne kadar zormuş ya. <laughs> Bayağı zorlandım şu anda. Yapamıyorum bir türlü.
Tamam tamam işte bu. Şimdi çatıyı yapacağız arkadaşlar. Yağmur girer, çamur girer. Efendime söyleyeyim sinek girer, kuş girer, kartal girer, atmaca girer. Her, her şey girer arkadaşlar. Çatı, çatıyı yapmak zorundayız o yüzden. Oha, evimiz yalnız süper oldu arkadaşlar. Bakın çok güzel bir ev yaptım. Mükemmel bir ev ya. Ben çok beğendim. Sizce yeni evim nasıl oldu arkadaşlar? Yorumlarda kesinlikle yazın ama bak kesinlikle. Şöyle üstünü de kapatalım. Tada! Tarık'ın altında yeni bir ev yaptım. Şimdi evin zeminini de yapacağım arkadaşlar. Şöyle evimize girebilirsek inşallah. Kapıyı biraz daha büyütmemiz lazım arkadaşlar. Sığmıyoruz. Biraz daha büyütmemiz lazım. Harbiden sığmıyoruz. Tamam, artık sığabiliyoruz. Yerleri de kaplayacağım. Tamam. Evet. Yerler çimen kalırsa soğuk gelir ayağıma. Evet, evimiz oldu. Süper oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Hatta şöyle evimin önüne geleyim. Allah'ın faresi neredesin? Oh, Tarık odada, Tarık odada. Bulacağım seni fare. Lan nereye her yeri kazmışsın. Köstebek yuvasına çevirmişsin evi. Oh, Tarık şu an yatağın üzerinde. Bir şeyler yapıyor. Oğlum seni bulursam var ya. Seni bulursam var ya. Seni çok fena yapacağım bak görürsün. Oh, çıktı tamam arkadaşlar. Vallahi çıktı. Gördünüz mü, Tarık geldi, fare mare falan diyor. Ben fare miyim Tarık? Ayıp ya. Arkadaş iş arkadaşına fare der mi? Ben sana inek diyor muyum? <laughs> Aslında diyorum yani <laughs> ama neyse arkadaşlar, şimdi karargahımızı yaptığımıza göre yani base'imiz hazır arkadaşlar. Başımızı sokabileceğimiz evimiz hazır. Şimdi buradan çıkacağız ve Tarık'ı trolleyeceğiz arkadaşlar. Öyle bir trolleyeceğiz ki hayatında var ya böyle troll görmemiştir. <laughs> Ben sana şimdi gerçek fareyi göstereceğim Tarık, sen bekle. Bakın Tarık'ın bilgisayarın üzerindeyim arkadaşlar. Şimdi Tarık'ın kanalını kapatacağım ve oyun hesaplarını e, içlerini boşaltacağım. Oo, Tarık'ın üç bin tane Robux'u varmış. üç bin tane Robux'unu şimdi harcayacağım. <laughs> Bakın Tarık'ın güzel bilgisayarı. Ben şimdi bu bilgisayarı bozmaz mıyım? <laughs> Aha, bozuldu. <laughs> Çok zarar ziyan bir insanım ya. Tamam arkadaşlar, Tarık'ın bilgisayarı gitti. Artık Roblox oynayamayacak. Buradan tekrar bir delik açalım. Tekrar çıkış yapalım. Şöyle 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 şöyle. Bu arada önceki deliğimi kapatmış mı? Aha, kapatmamış arkadaşlar. <laughs> Nasıl kapatacak? Marangoz sanki. Anlamaz ki öyle şeylerden. Ya nedir benim bu farelerden çektiğim ya? Evimde bir yerlerde fare var ama bulamıyorum. Her yeri delik deşik etmiş ya. Oho, daha beni çok ararsın Tarık. Neyse birazcık televizyon izleyeyim de kafa dağıtayım ya. Ben vallahi kafayı yiyeceğim yoksa. Tarık büyük ihtimalle az sonra arkadaşlar acıkmaya başlar. O yüzden Tarık'ın bütün yemeklerini yiyeceğim. Boşuna mı fare olduk arkadaş? Bari mesleğimizin er- <laughs> işini verelim. Fareler ne yer? Yemek yer. Aslında bütün canlılar yemek yer ama fareler daha fazla yemek yer. Mesela hangi yemeği yesem? Muu, hamburger. Hemen yiyelim arkadaşlar. O dur lan. Benim aleti yiyordum az kalsın. Dur bakayım. Çok pişmemiş ya bu. Ha, meyve tabağı. Ben bunu gözüm kapalı yerim valla. Oh be. Hot dog. Hadi yiyelim arkadaşlar. Sosisler BİM'den alınmış on T L'ye. Havuç. Gözlere iyi gelir demişler. Yiyelim. Ne bu? Aha, sebze çorbası. Birazcık karnım acıktı. Ha? Fare! Fare gel buraya. Aa, tamam Tarık dur.
Fare kaçtı. Oğlum seni kafanı ezeceğim. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, yakaladım seni. Aa tamam Tarık, aman Allah'ım. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ay yemin ederim geliyor. Gel buraya, kaçma kaçma. Aa tamam, kaçtım kaçtım sonunda. Hep aynı delikten geçiyorum arkadaşlar. <laughs> Beni bulamıyor. Neyse karargaha girmeliyim hemen. Hop tamam, karargahtayım arkadaşlar. Beni burada hayatta bulamaz. Güvendeyim. Şu anda çok güvendeyim arkadaşlar. Seni var ya yakalarsam çok kötü yapacağım bak görürsün. Ulan fareden ne istedin Tarık ya? Seni bir bulursam var ya, seni bir bulursam kaynatacağım seni oğlum, kaynatacağım. Tencereye atacağım seni, tencere. Ulan Tarık yamyam mısın, vahşi misin? Fare yenir mi hiç? Allah Allah, adamın yemeğini yedik, adam bir anda bir vahşileşti. Vampir oldu resmen. Bayağı iyi trolledim arkadaşlar Tarık'ı. Bütün yemeklerini yedim. Tam bir fare gibiyim. Ha ha ha. Fareler nasıl ses çıkartır arkadaşlar bilmiyorum ama ben fareyim. Hadi çıkalım arkadaşlar gizli geçtiğimizden şöyle. Lan bir türlü çıkamadım. Tamamdır, çıktım. Ferited'i arayacağım şimdi. Ferited aç telefonu, aç telefonu. Sen bu işleri daha iyi bilirsin. Allah Allah, adam beni arıyor ya. Ne yapacağım şimdi, telefonu açmam lazım yoksa evime gelir. E Tarık ne oldu?
Birader yardımına ihtiyacım var.
Ne yardımı Tarık, söylesene, ben şu anda işim var ama yardım edemem.
Acilen yardımına ihtiyacım var bak, gerçekten diyorum.
Ne yardımı Tarık?
Oğlum benim evde bir tane fare var, her yeri kurcalıyor. Köstebek gibi her yeri kazmış.
Her yeri kazmış mı? Ulan nasıl bir fareymiş o öyle ya?
Harbiden birader ya, fare değil sanki maden işçisi. Nasıl kazıyor bilmiyorum, dişleri kırılır adamın lan.
<laughs> Tarık çok espritüel bir insansın. Dişleri kırılır aynen.
Evime gelip bir bana yardımcı olsana bir.
Tamam Tarık, yirmi dakika geliyorum evine, tamam mı? Şu anda ufak bir işim var.
Tamam kanka, bekliyorum, görüşürüz.
Görüşürüz Tarık. Ulan zaten evindeyim. <laughs> Fare de benim zaten. Aha, iksirin etkisi geçti. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. İksirin etkisi geçti arkadaşlar. Ben ne yapacağım şimdi? Neyse durun şuradan çıkalım. Demek ki iksirin etkisi bu kadar sürüyormuş. sekiz dakika. Hadi Allah. Bir kalbim gitti. Neyse şu merdivenden şöyle yavaşça inelim. Tamam. Tarık'ı sizce nasıl trolledim arkadaşlar? Beğendiniz mi? Her neyse arkadaşlar, video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle Tarık trollerinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazın. Birazcık hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Yorumlarda geçmiş olsun yazın. Sağda solda iki tane video var. İki video lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar. Onları tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.